Merhaba Özge hayranları, kanalımda hoş gördük hepinizi. Sizler için yine muhteşem ötesi bir video paylaşacağım. Arkadaşlar, oyuncu Özge ve Gökberk Demirci çiftinden yine harika ve göz okşayan görüntüler geldi. Sosyal medyada özel fotoğraflar paylaşan Özge ve Gökberk Demirci çiftinin aşk dolu paylaşımları, yeni görüntüleri sosyal medya gündeminde yankı uyandırdı. Beraber fotoğraflar paylaşan aşk kuşlarımızdan muhteşem görüntüler.